Bu videoyu izlemeden önce en son neye zaman ayırdınız? Belki o e-postayı yazmaya, belki o raporu hazırlamaya, belki de 10 dakika kendinize zaman ayırmaya. Zaman yönetimi hakkında çok şey biliyoruz aslında, öyle değil mi? Liste yapmayı biliyoruz, to do list yapmayı biliyoruz, Eisenhower matrisini biliyoruz, pomodoro tekniğini biliyoruz. E peki ne oluyor? Sabah planlı olarak başladığım bir işte öğleden sonra kendimi dağılmış olarak buluyorum. Bir de bazen bunca zaman bunu mu yaptın, bu kadarını mı yaptın gibi tepkilerle karşılaşabiliyorum. Aslında o an anlıyorum. Ben zamanı yönetemiyorum. Zamanın ritmini aslında bir noktada kaçırmış oluyorum. Çünkü zamanı yönetmek sadece saatleri değil, pek çok şeyi yönetmek demek. Evet, bugün neyi konuşuyoruz? Bugün iş yerinde zaman yönetimini konuşuyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Hadi gelin başlıyoruz. Herkese merhaba, ismim Merve Aydın. 17 yıllık insan kaynakları liderlik ve koçluk deneyimimi aslında YouTube kanalımda bundan sonrasında sizlerle birlikte buluşturmaya niyet ettim. Bu kanalda neler var? Bu kanalda iş dünyası, liderlik, kariyer yönetimi gibi kapsamda çeşitli videolar bulabilirsiniz. Bugün neyi konuşuyoruz? Bugün aslında zaman yönetimini konuşuyoruz. Zaman yönetimi ile ilgili klişelerden çok farklı bir şey anlatmayacağım size. Ama doğru kategorize ederek bahsedeceğim için sizin açınızdan farklı olacağını düşünüyorum. Şimdi klişe eğitimlerde neyden bahsediliyor? O diyor, sen diyor bir önce bir işini çıkart diyor. Ondan sonra gel onu bir önceliklendir diyor. Şu dakikada bunu yap, bu zaman diliminde bunu yap. Ya da ne bileyim 25 dakika çalış, 5 dakika kalk tatil yap falan gibi böyle kapsamlar yer alıyor. Bunların bazıları bizim için hitap edebilir, bazıları bizim için hitap etmiyor. Biraz bu yüzden klişe diyoruz. İkinci nokta kurum kültürünün müsaade edip etmemesiyle ilgili. Yani biz orada zamanı önceliklendirin, işte şu matrisleri kullanın, bu altyapıyı kullanın deyip bu tarafa döndüğümüzde patron gelip ya da yöneticim gelip bu iş acil dediğinde iyi de ben hangi acili yetiştireceğim dediğimiz noktalar olabiliyor. Bunlarla ilgili yine videonun ilerisinde de yorumlarım olacak ama hani bizi zaman yönetimi noktasında klişeleştiren noktalar nelerdir diye sorarsanız aslında klişeleştiren noktalar bunlar diye özetleyebilirim. Şimdi zaman yönetiminde 3 tane bölümden bahsedeceğim. Birinci bölüm aslında oluştur. Ne bu? Benim işlerim ne? Önceliklerim ne? İkinci bölüm fark et, zaman sabotajcıları. Yani zamanımı neler sabote ediyor bunu göreceğim. Üçüncü bölüm ise uygulayacağım. Yani benim tekniğim ne? Hangi teknikleri kullanabilirim? Hangi tercihler yapabilirim? Onların üzerinden geçeceğiz. Hızlıca başlıyorum. Kısa bir video yapmak istiyorum çünkü bu videoyu. O yüzden bölüm 1'den başlayacağız. Neydi bölüm 1? Oluştur. Benim işlerim ve önceliklerim neler kısmıydı. Burada aslında biz bütün işlerimizi alacağız, önümüze koyacağız. Yapacağımız şey bu. Klişe olarak başlıyorum bu noktaya.
Benim yapmam gerekenler nelerdir? Belli midir, değil midir? Bellidir. Ya da işte yoldan geçerken yöneticim beni hop yakaladı, şu işi de hallet dedi. Mesela olacağım, onu hemen not alacağım. Ama şu anda önüme yığıyorum yapmam gerekenleri ve neyi kullanıyorum? Bu konuda yani yapacak bir şey yok. Eisenhower matrisi gerçekten çok güzel bir matris. Orada neyi nasıl uygulamanız gerektiğini çok detaylı bir şekilde anlatmış oluyor. İşlerinizi önemli ve acil diye sıralıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İşte şuraya önemli diyorsunuz, buraya acil diyorsunuz. Elinizde 4 tane bölüm kalmış oluyor. İşleriniz hem acil hem önemliyse birinci aşamamız bu. Bunu hemen yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu sizin öncelik listenizde, to do listenizde yapmanız gereken işler içerisinde en tepeye koyduğunuz yer. İkincisinde ne yapıyorsunuz? Acil olmayan ama önemliliği halen devam eden işlere bakıyorsunuz. Buradaki işlerle ilgili neyiniz var? Bunu ne zaman yapacağınızı planlıyorsunuz aslında. Bir tanesini hemen yaparken diğerini ne zamana planlıyorsunuz? Bunu işte 3 gün sonra yapabilirim. Bunu perşembe yapabilirim. Bunu haftaya pazartesine kadar bitiririm. Bunu bilmem ne yapabilirim diye böyle tek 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 ilgileniyorsunuz. Üçüncüsüne geliyorum. Üçüncüsüne acil olan ama önemli değil olan. Buradaki işi devredeceksiniz arkadaşlar. Bir liderseniz bu iş daha kolay. Sonuç itibariyle çalışanlarınız var. Onlardan yetkin gördüğünüz herhangi birine devredebilirsiniz. Ama bir çalışansanız, yani sizin aslında eş çalışma arkadaşlarınız varsa, kendiniz de devredemiyorsanız orada yöneticinizden destek isteyip bakın bunlar önemli olmayan ama acil yapılması gereken işler. Ben şu anda bunlarla ilgileniyorum. Bu konuda destek alabileceğim bir arkadaşa yönlendirebilir misiniz? Ya da siz bu konuları devredebilir misiniz? Gibi içerikler paylaşacaksınız. Dördüncüsü ise ne acil ne önemli. Bu işi ya yapmayacaksınız arkadaşlar ya da bir başka kişiye aktaracaksınız. Çünkü aslında sizin iş tanımınız ya da görev amacınız içerisinde yer alan işler değildir aslına bakarsanız. Ya da ne yapabilirsiniz? Aralara dinlenme amaçlı serpiştirebilirsiniz. Ama hani Eisenhower matrisi der ki bu işi yapmıyorsunuz. Bu iş sizin işiniz değil der. Buranın özeti bu. Yani biz ilk başta neyi fark ediyorduk? Öncelikle işlerimizi fark ediyoruz. Ondan sonra bu matrise göre önceliklendiriyoruz ve işimizi yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu süre içerisinde karşımıza neler çıkıyor? Aslında bölüm 2 fark et dediğimiz nokta bu. Neyi fark etmemiz gerekiyor? Bizim burada zamansal sabotajcılarımız var. Neler olabilir bunlar? Duygu ve düşüncelerim var. Yani ben bir işi yaparken Allah onu bildiği gibi yapsın. Bu ne biçim iş? Böyle yapılır mı? Şöyle miydi? Böyle miydi? Gene ben yapmak zorunda kaldım falan gibi duygu ve düşüncelere sahip olarak yaptığım işler. Bunlar beni bir noktada oyalıyor. Ya da aslında ruhen beni çok iyi hissettirmiyor. O da bir noktada zamanıma yansıyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. İşte bir şekilde toparlıyorum. Eve gidince ama esas zamanımı yönetemiyorum. Ne yapıyorum? Kendimi kötü hissediyorum. Televizyonun karşısında kendimi yığılmış olarak da bulabiliyorum. Duygu ve düşüncelerimiz bir tanesi.
Davranışlarımız neler bunlar? Hayır diyememe, iyi görünmek isteme, mükemmel olma çabası, onay arayışı ve benzeri aslında davranışlarımız. Yani ben bir işi bitirmişim, örnek veriyorum. Aslında yani her şeyini tamamlamışım. Yöneticim de bana demiş ki sen bu işi yap, hallet, gönder gitsin demiş, atıyorum. Bu e-postayı yaz, gönder gitsin demiş. Ama o sırada içten içe gıdıklanıyorum. Ya yöneticim bir kez daha okusun, bana bir kez daha onay versin, benim içime sinsin, rahatlasın. Mesela bu çok ciddi bir zaman kaybı. Hayır diyemiyorum. Yani benim dünya kadar bir işim var ama arkadaşıma kıyamıyorum. Ne bileyim, çocuğu hastalanmış, dışarı çıkacak, gidecek. Bu işi de sen halletsene diyor, örnek veriyorum. Ben o sırada vah vah yazık diyorum, ona da yazık diyorum ama kendime o yazıklığı hak olarak görmediğim için hayır diyemiyorum. Ve bu noktada benim aslında acil yetişmesi gereken kapasitemden fazla iş yüküm olmuş oluyor. Bir de şöyle de hikayeler oluyor. İşte mesela acil olan işlerim var. Arkadaşımdan da bir tane daha acil bir iş devralmışım. Ama ayıp olmasın diye onun işini daha önceliklendiriyorum ve benim acillerimi aslında yapamıyorum gibi bir senaryomda olabiliyor. Böyle örnekler işte davranışlara yansıyan örneklerimiz aslında bunlar. Zamanı yönetemediğimiz, zaman sabotajcısı dediğimiz noktalar bunlar olarak geçiyor arkadaşlar. Buraya bir de yani zaman sabotajcısı olarak söyleyemem ama iddia ettiğimiz bir kavram var. Multitasking dediğimiz çoklu görev yapma kavramı. Burada aslında ben çok iş alarak ve hepsine aynı anda başlayarak aslında zamanımı köreltmiş oluyorum. Genel itibariyle bize neleri söylüyorlar? Genel itibariyle diyorlar ki aslında bir işe başlayın, bitirin. Ondan sonra diğerine başlayın, bitirin. Ondan sonra diğerine başlayın, bitirin. Burada harcayacağınız süreyle üçünü aynı anda yapmaya başladığınız süre arasında ciddi farklılıklar var. Çoklu görev yapımı noktasında aslında genel itibariyle uzmanların, işte ne bileyim perspektif paylaşanların notları bu yönde. Bir de tabii ki insanlar var. Yani ben zamanımı, işimi yaparken o zamanı nerede kaybediyorum? Bazı insanlarla da kaybediyorum. Nasıl kaybediyorum? Bir örneğin mesela acilciler. Mail atıyor, hop geliyor, mail attım gördün mü diye soruyor. Yani mail attın zaten. Hani bir de tekrar mail attığını vurgulayacak olan bir diyaloğu biz niye birlikte yaşıyoruz? Yani bu zaten beni bölüyor. Şimdi ben hem maile cevap vereceğim, hem gelen arkadaşa cevap vereceğim, hem de o işi yapacağım baktığınız zaman. Şimdi bu bir tanesi. Benim burada çok ciddi zamanım harcanmış oluyor. Diğer örnek dedikoducular. Ah görüyor musun? Ayşe izin aldı ama halbuki sevgilisiyle buluşacak. Sadece bana söyledi. Gibi böyle reaksiyonlar olabilir.
Ya da işte senin yöneticin hakkında bunları bunları söylüyorlar. Senin hakkında böyle böyle söylüyorlar. Böyle yapıyorlar, şöyle yapıyorlar. 5. kattaki olayı duydun mu? Bilmem ne vesaire gibi. Ya bunların hepsi bir tercih arkadaşlar. Yani biz zamanımızı yönetmek istiyorsak ve aslında bir iş kalemini bitirip evimize rahat, huzurlu bir şekilde varmak istiyorsak bu tarz içeriklerden bir noktada uzak duracağız baktığınız zaman. Özellikle dedikodu kültürü ülkemiz içerisinde çok yoğun kültürlerden bir tanesi. Buna kapılıp gittiğinizde o zamansal kavramı belirli bir noktada yitirmiş oluyorsunuz. Bir de bizim saydıcılarımız var. Saydıcı kavramı Mümin Sekman'dan aslında. Rağmenciler ve saydıcılar. Yani her şeye rağmen hareket eden insanlardan bahsediyordu kitabında. Elindeki bütün koşullara sürekli şikayet eden, şöyle olsaydı kesin bunu yapardım, böyle olsaydı bunu yapardım, şöyle olsaydı bunu yapardım deyip sürekli o şikayetini arttıran kişiler. Şimdi fark edin, bazen bazı insanların yanına gittiğinizde, bir iş istediğinizde hayır olmaz, onu öyle yapamayız. Yani böyle yapmadığınız için şu şekilde sonuçlandıramam gibi tepkilerle karşılaşıyorsunuz. İşte bu insanlar arkadaşlar Mümin Sekman'ın söylediği saydıcılardır. Saydıcılarla zaman harcıyor olmak işleri ne kadar ilerletir? Burası soru işareti. Zamanınızı ne kadar sağlıklı yönetmenizi sağlar? Burası yine aynı şekilde soru işareti. Diğer noktalar bildirimler. Yani günümüz dünyasında telefon inanılmaz bir boyutta. En yakın arkadaşımız konumunda. Her gün ondan çeşit çeşit bilgiyi alıyoruz. Bize çeşit çeşit bildirimler gönderebiliyor, e-posta gönderebiliyor, mesaj gönderebiliyor. Sosyal medya hesaplarımda kim nerede ne yapmışı anlatabiliyor vesaire. Bu bildirimler bazen çok yoğun olduğumuz dönemler içerisinde bize ters tepebiliyor ve oradaki zamanı yönetemeyebiliyoruz. Yani dikkatimiz dağıldığı anda bizim odaklı olarak çalıştığımız bir nokta varsa onu yapamayabiliyoruz. O yüzden bildirimleri de buraya ekledim. Acil toplantılar, plansız toplantılar ve gereksiz toplantılar. Bu toplantılarda yine zamanımızın büyük bir çoğunu alan, zaman sabotajcısı olarak konumladığımız toplantılar. Şöyle şeyler olabiliyor. Yani bir kişiye bir soru sorulacak mesela ama sabah 9.30'dan akşam 4'e kadar konan kocaman bir toplantının içerisinde o kişinin orada olması talep edilebiliyor. Ya da yöneticisi işte sen gel bugün benimle birlikte bu toplantıya katılacaksın diyebiliyor. Bir toplantıya bir kişi gidebilecekken iki kişi gidebiliyorlar ve böylelikle o kişinin zamanı aslında bir noktada çalınmış olabiliyor mu? Oluyor. Bunlar da yine aynı şekilde zaman yönetiminden, yani o zamanı kurtarmaktan ve zamansal hedeften bizi uzaklaştıran noktalar olur mu? Olur.
Peki ne yapacağız? Yani 3. bölüme geçiyoruz aslında. 3. bölümde ne yapacağız? Uygulayacağız bunları. Nasıl uygulayacağız? 2 tane yöntemimiz var. İki yöntemi de kullanmak zorundasınız. Birinden birinden şeklinde değil. Bir tanesi aslında teknik bileceksiniz. Diğeri de aslında tercih yapacaksınız. Şimdi tercihler noktasına gelelim. İnsanlarla kapattık çünkü. Daha doğrusu bizi alıkoyan diğer noktalarla kapatmış olduk. O yüzden biraz tercihlere gelmiş olalım. Tercihler aslında arkadaşlar sınırlarımız. Yani ben dedikoducu bir arkadaşla zaman geçirmeyi mi tercih ediyorum? Yoksa aslında işimi bitirip evime salim kafayla gidip kahvemi alıp işte ne bileyim kitabımı okuyup ya da yine televizyonda film de izleyebilirim. Kendi kendime geçirmeyi mi tercih ediyorum? Bir arkadaşımın acil olan işine hayır diyemediğim için yükleniyorum ya da yöneticime hayır diyemediğim için yükleniyorum ve aslında koskoca departmanda mesaiye ben mi kalıyorum? Ya da hayalimdeki işi yapıyorum, ne güzel bana iş verin, bana iş verin, bana iş verin diyorum. Ve hayalimdeki işi yaparken aslında aileme, kendime, arkadaşlarıma, ne bileyim hobilerime, diğer hobilerime daha doğrusu zaman ayıramıyorum. Bunlar birazcık daha sınırlar konusu. Sınırlar konusu ayrı bir konu. Bunu video olarak da anlattım. Yine açıklama içerisinde de paylaşacağım bu videoyu. Aynı zamanda bu kapsamda bir çalışmam daha var. Onunla ilgili de en kısa sürede bir duyuru yapacağım. Ama sınırlar konusu önemli. Bununla ilgili de yani en kült kitap John Townsend'in Sınırlar isimli kitabı. Onu mutlaka okuyun. Günümüzde en önemli noktalardan bir tanesi iş yerinde bu tarz sınırlarımızı koruyabilmek. Biz bu noktada tercihimizi neyden yana yapacağız? Yani şikayet eden birinin şikayetlerini sonsuza kadar dinleyecek misiniz arkadaşlar? Bir bildirimden rahatsız oluyorsanız, gelen maillerden rahatsız oluyorsanız, gelen içeriklerden rahatsız oluyorsanız o telefon sürekli bildirime açık bir halde mi olacak mesela? Ya da ne bileyim acil, anlamsız olan toplantılarla ilgili hiç sesinizi çıkartmayıp sonsuza kadar o toplantılara katılıp kendi işinizi gece yarılarına kadar yapmak zorunda mı kalacaksınız? Bakın bunu ABC firması olarak konumlamıyorum. Yani benim şirketimde böyle diye bir içerik yok burada. Siz bunu düzeltmediğiniz sürece, siz bunun geri bildirimini vermediğiniz sürece A şirketinde çalışıp B şirketine geçiyor olsanız da durum bu şekilde olacaktır. O yüzden siz ne kadar erken benim alanım bu, benim değerim bu, ben bu şekilde çalışmayı seviyorum, kapasitem bu gibi noktaları fark edip bunları ne kadar erken mantıklı bir şekilde dile getirip bunlara ne kadar erken o sınırları geliştirirseniz o kadar rahat ve huzurlu bir şekilde bir iş ortamında, bir iş yerinde çalışıyor olacaksınız. Aslında anlatmaya çalıştığım nokta bu. Diğeri tabii ki de uygula noktasında tabii ki de teknikler. Yani bu işin pek çok tekniği var. Ben zamanı yönetme konusunda nasıl bir sistemim olsun istiyorum. Yani tamam işi buldum, önceliklendirdim. Sabotajcılarımı da bir ekarte ettim, dağıttım, üfledim.
Ama sıra geldi neye? Sıra geldi işi yapmaya. Bunları nasıl yapabilirim? Mesela derim ki eat that frog. Büyük olanı ye demek. Ne demek bu? Sabah saatlerinde aslında size böyle kallavi dolu dolu gelen bir işi bitirebiliyor olmak. Öğleden sonrasında çok daha farklı aslında çalışmaları yapmak. Ya da bir gün için bölmeyelim bunu. Size büyük gelen, çapı büyük gelen bir işi önceliklendirmekten bahsediyoruz. Eat that frog bu. 1-3-5 tekniği, bir tane büyük, 3 tane orta, 5 tane küçük işi bitirebiliyor olmak. Zamanı optimize etmek istiyorsanız 5 dakika kuralı var. Bir iş 5 dakikadan önce bitecekse hemen o işi yapabiliyor olmak. 5 dakikadan fazla sürecekse aslında o işi yine Eisenhower matrisi kullanarak planlayabiliyor olmak, nereye koyacağınızı. Pomodoro'yu zaten söylemiştik. 25 dakika çalışıyorsunuz. Sonrasında 5 dakika mola veriyorsunuz. 25 dakika çalışıyorsunuz. 5 dakika mola veriyorsunuz. En sonunda da bunu 4 defa yaptıktan sonra da büyük bir mola veriyorsunuz. 3-4 defa yaptıktan sonra büyük bir mola vermiş oluyorsunuz. Bir de Parkinson kuralı var. Parkinson kuralında da yapacağınız işe net bir süre koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu işi bu kadar sürede bitireceğim. O kadar sürede bitiriyorsunuz arkadaşlar. Yani ne şurası eksik kaldı, burası bilmem ne oldu, şöyle oldu, böyle oldu, bilmem ne oldu gibi bahaneleriniz olmuyor. Özellikle bunu ona yarayışı yüksek olan, mükemmelliyetçi olan kişiler için bunu kullanmalarını mesela tavsiye ederim. Yani bu biraz çalışma stilinizle ilgili. İşte kendinizi tanıyın dediğimiz nokta bu aslına bakarsanız. Siz eğer bir işin başına oturmakta zorlanıyorsanız, o iş size kocaman gözüküyorsa onunla başlamak her zaman en mantıklısı olacaktır. 5 dakikada halledeceğiniz bir işi 10 dakika boyunca planlıyorsanız burada da bir zaman yönetimi yanlışlığı vardır. Ya da bazı çalışanlar blok çalışmaktan hoşlanır. Oturur 2 saat boyunca çalışır. Ben de onlardan bir tanesiyim bu arada. Ama bazı çalışanlar sürekli kıpır kıpırdır mesela. 5 dakika oturur gider kahvesini alır gider, çayını alır gider. Ondan sonra gelir iki laf atar vesaire. Yani işte siz hangisisiniz? Şimdi böyle bir çalışan için 25 dakika çalışıp 5 dakika mola vermek aslında iyi bir teknik olabilir. O yüzden burada kendi ihtiyacınızı da buna göre tanımlamak, kendinizi biliyor olmak sizi zamanın o yönetiminden, zaman yönetiminin yorgunluğundan da kurtarır. Yoksa teknikleri bilmek çok kolay arkadaşlar. Gerçekten. Evet, zaman yönetimi böyle bir eğitim. Klişe mi? Biraz içeriği klişe. Ama niye uygulayamadığımızı da aslında anlatmaya çalıştım. Burada biraz pay bizlere düşüyor arkadaşlar. Biz kendimizi ne kadar iyi tanırsak, zamanımızın yönetimine ne kadar iyi karşılık verirsek aslında genel itibariyle işimizi yaparken de bu işi gayet net ve temiz bir şekilde halledebiliriz diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili daha önceden de hazırlamış olduğum bir tane de e-rehber var. Orada da detaylarını bulabilirsiniz. Yine onu da açıklamaları üzerinden paylaşacağım. Klişeler serisi sona erdi.
Elbette ki daha fazla klişe var. En sık duyduğumuz nelerde? Toplantı yönetimiydi, stres yönetimiydi ve zaman yönetimiydi. Umarım sizlere farklı bir perspektif sağlamıştır. Gelecek hafta görüşmek üzere. Yine aynı saatte, aynı günde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.